Öyle bir oyun modu düşünün ki en güçlü kişinin siz olması gerekiyor hayatta kalmak için. Ve biz burada en güçlü biz olacağız. Şu anda bir arkada dırı diye bir müzik çalsın. Yani böyle ne bileyim ihtişamla. Bu arada bu arkadaş Pipoli Pipi beni tanıyor herhalde. Dostlar bu ikinci box P V P oynayışım. Atladık, umarım ölmem. Her atladığımı korkuyorum. Şimdi bakın. Bunları kazıyoruz, tamam mı? Sonra zengin oluyoruz değil mi? Sonra zengin zengin şeyler alıyoruz. E, kıyafetler, zırhlar. Bu ne lan? Varil dolusu coin. What the frick? Dostlar dediğim gibi ikinci kez oynuyorum. Islak sopa lan, bu ne? Haha! P V P açıldı lan, öldürmesin beni deli. Oha, korkuttu. Dostlar bu arada şu anda hangi sunucuda olduğumu sorarsanız, benle birlikte oynamak istiyorsanız play nokta consolecraft nokta net'teyiz. Şu anda ekranda yazıyordur zaten ama şu anda beni takip eden bir canavar var. Ekranda ve açıklamada yazıyordur I P'ler, bilgiler. Lan bye bye. Ha! Hayır! Aa, eşyalarım gitmedi lan. İyi bari, tamam, korktum ha. Bu arada dört pingim var yani, benden iyisi var mı? Bura lan. Aa bir dakika. Hadi. Aha. Lan öldü adam. Ö- ölünce eşyalarımız gidiyor mu acaba? Gitmiyordur herhalde. Hayır <gasps> hayır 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 hayır. Abi ben nasıl ölürüm ya? Rullo Baby nasıl ölür aga? Tamam şimdi cidden gelişmeye çalışacağım. Bunları vesaire nasıl satıyoruz? Yanındaki ne? N P C'ye. Aa, oha altmış dört tane lazım. Aga böyle olmaz. Lan dur. Dostlar izleyin şimdi. Boom. Aynı hızla kazıyor bu. Forge. Bakın şimdi. Beni fakir sandınız ama bende neler var bir görseniz. Oh. Şimdi hepsini patlatacağım birazdan. Biraz kasa anahtarları da var. Bunları da açacağız. Güç yüzüğü. Şeytani kask. Abi dur bunları bir takayım ben. Oha çok havalı oldum la. Çok fazla vuruyor ha bu. P V P mi? Evet P V P. Gel lan. Keskinlik yetmiş var oğlum. Herkesi yok ederim. Gelen herkes yok olur. Tabi ateş biraz sinir bozucu. İlk başta şu rehberi öldürmek istiyorum. Çünkü rehberlere karşıyız biliyorsunuz. Anarşi, kaos istiyoruz. Bunu o adam duymasın. Hadi la. Kanlı vadi bilet. Oha ne oluyor dostlar? Birazdan oralara gideceğiz. Dur. Şunu şu adamı bir öldüreyim. Ah! Hızı aldım, hızı aldım. Diğer elimize koyacağız herhalde. Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Durun lan. Oğlum bende kılıç yok mu sandınız ha? Hayır. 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 Onu, onurumun yüzde doksanı falan gitti şu anda. Tamam aga dur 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 dur. Ben şu pembiş adamı öldürmeden var ya bir adım atmayacağım. Pembe öleceksin oğlum. Bakın dokundurtmayacağım bile. Hayır. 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 Fuck. O zaman benim kasa anahtarlarına ihtiyacım var. Nerede kasa? Şu an S V'deki set bakımından en güçlü benim. O zaman bu sunucu, şu anda amacım en güçlü olmak. Yani en güçlü seti almak. Yani nasıl ben en güçlü sete sahip olamam, anladınız mı? O zaman patlatalım şöyle birazcık. Para kasası. Para babası. Uy. Demir bloğu. Ee. Elmas büyülü sandık dolusu. Bu nasıl açılıyor ya? Neyse dur bakacağız ona. Daha fazla istiyorum.
Abi bunları istemiyorum. Elmas blok falan ver. Boş. Hadi bir elmas blok ver. Lan apartmandaki herkes beni duyuyor şu an. Düşünsene bir çocuk hadi elmas blok ver diye bağır. Lan bu ne ya? Hamburger bir fuck. Ben şu gereksiz şeyleri bir atayım, fakir fukara şeylerini. Zırh kasası anahtarı. Aha. Şu biletleri de bu arada buraya koyacağım. Birazdan o biletlere gideceğiz. Bayağı epik duruyor. Şunlara bakar mısınız lan? V I P kasasında ne veriyor? What the fudge? Bu ne lan? <gasps> Skull iskelet kazma çıktı. Oha lan, V I P çok iyiymiş. Para kasası anahtarı otuz iki tane. Şeytani. Ne? Ne? Ben çıktım bu videoda. Hayır çıkmadın. Çıkmadın yazayım. <laughs> Ne oğlum, ne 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 istiyorsun ne? What the fudge? Ha, ona atmamı istiyor bir şeyler. Lan dur, atacağım atacağım dur. Gitme. Al. Bir dakika, bu keskinlik yirmi, bu keskin otuz beş. Tamam şunu atayım hadi, yazık lan. Kimse görmesin, adminler görmesin. <laughs> Gösterme. Öyle ortalıkta gösterme. Şş, ev diyor bir de ya ulan. Birazcık akıllı olun. Viking şimdi en güçlüsü bu mu acaba? Oha bayağı iyi duruyor. Büyülü altın elma mı? En iyi kasa hangisi? Viking herhalde lan. altı tane büyülü altın elma mı olur? Konsol. Oha nerede konsol? Oha küçük ama
İşlevli.
Tamam dur. Bir dakika. Shulker Box mı veriyor direkt komple? Herhalde destansı en iyiydi bu arada. Şaka gibi şanslıyız. Efsanevi varmış sarı. Unlos, Unlos videosu geldi aklıma. Unlos ne? Bak hala istiyor. Yok sana o kadar yok. Bir yere kadar. Biraz kendin çalışman lazım. Efsanevi hadi. Oo bak üç tane yan yanaydı. Of. Hadi. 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 Fuck. Abi efsanevi çok zor ama ne çıkacak çok merak ediyorum. <gasps> Yes! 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 Oha! Nah veririm lan. <laughs> Al, al sıradan vereyim. Oğlum sıradan da bile bayağı bir şey var la. Vermeyeyim yani. Yazık, sunucu sahiplerine yazık. Nasıl açıyoruz bunları? Shift sağ tık. Oha! Oğlum daha iyi bir kılıcımız oldu şu anda. Belki o şeyi öldürebiliriz. Oğlum keskinlik yüz seksen. Tamam o, o şeyi öldüreceğiz. Net olarak söyleyeyim size onu. E, pem, pembe adamı öldüreceğiz. Nerede pembe? Bittin lan sen. Görüyor musun lan bunu? Ha? yüz seksen lan keskinlik. Bu da yüz, yüz seksen. Keskinlik doksan. Çok fazla lan dedim bu videoda. O zaman sana bir lan gelsin. Dur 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 dur. Dur. <laughs> Bunu beklemiyordum lan değil mi? Ya siz niye kapışıyorsunuz? Durun bir ve bir atacaktık. Bu ada ve ticaret yeri hariç her yerde P V P açıktır. Oha lan bu arada Elytra'da koruma var şaka gibi. Minecraft'ın getiremediğini getirmiş adamlar. Oğlum bu ne la? Oha gidebiliyoruz bir de.
What the fudge? Burada P V P falan atılıyor herhalde. Mordiyar'da hiçbir box P V P sunucusunu yapamadığı özel madenler var. Abi oğlum inanılmaz la. Neyi kazıyoruz? Lan şuna bakın. <laughs> Bug'lı kazamıyor, o kadar hızlı kazıyor ki. Nerede? Aha Pipilopi bize gösteriyormuş. Göster. Ha geldik. Pipilopi nerede? Of. Ee, burada bir şey yok, anlamadım. Aha oha. Şaka. Şaka mı bu? O, o kadar hızlı kazıyorum ki var ya. Kalmaz ki burada, ben her şeyi alırım. Of sildim süpürdüm resmen. Oo, oo var ya. Babasal olduk yani resmen. Bak burada da var. Aa bir sürü yerde var lan. Ve ilk kez bir box position'ı kiralayabilen kralın özel madenleri bize ekliyoruz. Of güzel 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 dostlar. Şu anda siz de sunucuya gelmek istiyorsanız ekrandaki bilgilerden patlatın. Ben var ya sunucunun en zengini olurum yemin ederim böyle. Bura nere lan böyle? Lan! Oha! Oha! Bak şuna bak. Suda kazıyoruz madenleri. Sunucuya bayıldım bu arada, ciddiyim. Harbiden gelmenizi istiyorum çünkü çok eğlenceli. Bak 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 bak. Bunu suda öldürmek istiyorum rehberi ama biraz zor uğraştırır. Oy lan biri ölmüş burada. Kırmızı çizgi dışında P P açıktır. Eşyalar düşer. Eyvah. Oha burada netherite kazılıyor. Ölürsen eşyalar gider. Evet. Ölmeyiz aga biz de o zaman. Aa netherite ne kadar hızlı kazıyorum. O zaman dostlar bu videomuz bu kadar olsun. Şu anda sunucuya gelmek için ekrandaki bilgilerden ve açıklamadan gelebilirsiniz. Gerçekten epik bir sunucu. İkinci videoda sıfırdan falan gelişmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Hoşçakalın.